Arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Ankara'da üçü kum pistte, altısı da çim pistte olmak üzere toplam dokuz koşu koşulacak. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat on dörtte başlıyor. üç yaşlı Arap tayları bin beş yüz metre kum pistte koşacakları şartlı dört koşu. Ee, önceliğim bir numaralı e, Rockstar olacak. Megastar'ın öz kardeşi Rockstar. Ee, her yarışında üstüne katarak geliyor. Bugün Müslüm Çelik'le yarışı kazanmaya yakın. Yanına iki tay önereceğim. İlki yaklaşık dört aydır koşmuyor olsa da altı numaralı Tanışık. İki sefer çim pistte koştu. Bugün Ayhan Kurşun'la kum pistte yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. Son olarak idman pistinde çok beğendiğim, bazen startta kalıyor üç numaralı Kocaoğlu'nda. Burada bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Burada bir numara Rockstar bir, bir adım önde olsa da altı ve üçü de yine şanslı görüyorum birinci koşuda arkadaşlar. İkinci koşu bölünen meydanın ilk ayağı üç yaşlı Arap tayları bin altı yüz metre çim pistte hayatlarının ilk birinciliği için mücadele verecekler. Önceliğim beş numaralı Kara Üzüm tanesi olacak. üç yarış gördü. Biraz eksikleri olunca geri alınıp yaklaşık iki aydır tekrar hazırlandı. Yani starttan iyi bir çıkış yaparsa Mahsun Turan'la yarışı kazanmaya, meydandan da çıkmaya yakın gördüğüm tay beş numaralı Kara Üzüm tanesi. Rakipleri sekiz numaralı Tufan ki şu anda formda, son iki yarışını ikinciliklerle tamamladı. Yine şanslı bir tay. Son olarak da bir numaralı Bozkır Bebesi diyeceğim. Uzan, uzayan mesafe lehine olduğunu düşünüyorum. Onu yazmadan da olmaz. beş, sekiz ve bir buradaki sıralamam olacak arkadaşlar. Üçüncü koşu ile de yedili plase başlıyor. İki yaşlı İngiliz tayları bin beş yüz metre kum pistte koşacakları şartlı üç koşu. Birbirine yakın performans sergilediği taylar şu ana kadar altı tay yarışa kayıtlı. Dördünü ben şablonuma yazdım. İlki buradaki tek e, dişi tay altı numaralı Zamburi ki şu ana kadar iki kere koştu Mert Ali Solmaz ile çim pistte üçüncü ve dördüncülükte kaldı. Bugün ilk kez kum piste çıkacak. E, Ayhan Kurşun'la ilk kez koşacak ve yine e, takı değişikliği de var. E, iki koşusunda kapalı gözlük ve starta kadar kulaklık ile koşmuştu. Bugün sadece kulaklık takısıyla koşacak. Eğer bu değişiklikler tayı bir adım öne getirecekse e, yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum altı numaralı Zamburi'yi. E, rakipleri e, üç numaralı Sesto Elemento Vedat Abiş idaresinde. Sonra dört numaralı Preventus buranın sürprizini yapabilir. E, ve son olarak da bir numaralı Agent Touch iki sefer koştu, o da ikincilik ve birincilikte e, tamamladı yarışlarını. Bugün içinde kazanabilir. Sıralamam altı, üç, dört ve bir olacak üçüncü koşu için arkadaşlar.
Ankara'da ikinci altılı ganyan dördüncü koşuyla on beş otuzda start alacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin iki yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu on bir kısrak yarışa kayıtlı. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Ee, önceliğim Ahmet Çelik idaresindeki altı numaralı Gökçe Hatun olacak. Ee, aslında sık sık birbirleriyle koştular. Son iki e, koşuda beraber e, koştuğu son iki koşuda bir numaraya geçildi mesela Gökçe Hatun. E, Benzenci'ye geçilmişti. Bugün yine de e, önceliğim altı numaralı Gökçe Hatun olacak. Ekürü de gerçi bu sene biraz e, safkanları e, geri gitti. Yani kazanma oranı da düştü Adnan Gelen ekürüsünün ama Ahmet Çelik'le Gökçe Hatun'a baktığımızda e, oldukça uyumlular. E, üç birinciliği, iki de ikinciliği var Ahmet Çelik'le Gökçe Hatun'un. on üçün e, altı numaralı Gökçe Hatun bugün kazanıp moral bulacağını düşünüyorum. Favorim altı, yanına yazacağım safkanda dediğim gibi son iki beraber koştukları koşuda iki seferde Gökçe Hatun'u geçen bir numaralı Benzenci apranti indirimiyle yarışa katılıyor elli sekiz kiloda. Furkan Çetin'de oldukça e, iyi performansı var şu sıralar. altı ve bir yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii Çiğ Güzeli var burada. üç dört ay önce yine beraber koştular. Güzel Çocuk, e, Gökçe Hatun ve Benzenci'yi geçmişti. E, Bugün altmış iki kiloda koşuyor. Onun için değerlendirmemi almadım. altı ve bir deyip beşinci koşuya geçiyorum. beşinci koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin beş yüz metre kum pistte koşacakları satış bir koşusu. Kısraklar koşacak burada on dört kısrak. Fiyatlarına baktığımızda da en düşük fiyat altmış sekiz bin lira ile kiremithane, en yüksek fiyat da seksen bin lira zaten üst limit. Ee, zor bir koşu olsa da alternatif tek e, önereceğimiz safkan var ki bugün e, iki tane alternatif tekim var. Biri burada, diğeri de sekizinci koşuda olacak. Ee, bilmiyorum, ikisinde tek atılabilir ya da birini tek atıp bir kurgu yapabilirsiniz. Buradaki beş numaralı e, Dulat'ı rakiplerinden e, bir iki boy önde tutuyorum. Şayet startta çok fazla kalmaz ise son yarışlarını özellikle çok formda ama son yarışını e, sekiz on boy startta kaldı. Yine de geldi, üçüncülükte tamamladı yarışı. Bugün Mehmet Akyavuz da iyi bir start çıkış yaparsa rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum. Burada bahis var. Sıralı beşli bahis olsun, tabela bahis olsun. Veya dediğim gibi startta kalacağını düşünüyorsanız siz de yanına rakip yazabilirsiniz. Uğur Temur idaresindeki bir numaralı Cülük. Sonra ilk kez kum pistte koşacak olan on bir numaralı Simonetta ve on numaralı Prenses Küve. Eğer beş numara startta çok kalırsa şanslı olabilecek diğer safkanlar arkadaşlar. beş numara alternatif tek, sonra bir, on bir ve on şanslı gördüğüm safkanlar.
Altıncı koşu kısa vade sekiz kupalı bir koşu. Türk Veteriner Hekimleri Birliği adına düzenlenmiş koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre çim pistte koşacaklar. Ee, yani çok bugünün en zor ve en güzel yarışı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda günün de en yüksek ikramiyeli koşusu. Ben burada bir at ayırmadım. Ee, hepsi dedim. Ama bir sıralamam var. Öncelikle Vedat Abiş idaresindeki beş numaralı Reisanlı Safkan'da çok iyi tanıyor. Ve bugün elli dokuz buçuk kiloyla koşacak. Yani altmış kilodan nihayet e, kurtuldu. Son yarışlarına bakıyorum hep altmış iki kilo, altmış iki kilo, altmış iki buçuk kilo, altmış bir kilo son e, dört yarışında bu kilolarda koştu. Bugün için e, avantajlı bir kilosu var. En azından önceki koşularına göre. Dediğim gibi Vedat Abiş de Safkan'ı çok iyi tanıyor. Önceliğim beş numara. Sonra üç numaralı Aypars, yedi numaralı Dizdarım. Yine baktığımızda son kazandığı iki koşusunu bin altı yüz metrede kazandı. Diğer koşuları daha uzun mesafeli. Yani kısalan mesafe lehine olduğunu düşünüyorum yedi numaralı Dizdarım'ın. Sonra iki numaralı Yener Sultan, Kaysbert temsilcisi. dört numaralı Kervantay, altı numaralı Adı Var ve bir numaralı Yollaraz deyip burayı haşlamış oldum arkadaşlar. beş üç yedi iki dört altı bir de sıralamam oldu. yedinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngiliz tayları bin altı yüz metre çim pistte koşacakları şartlı üç koşu, dokuz tay yarışa kayıtlı. Üçünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Gökhan Kocakaya idaresindeki iki numaralı Golden Jet. Sonra yedi numaralı End of the Road ve son olarak beş numaralı Soylu Yağmur iyi bir start çıkışı yaparsa bugün burada sürpriz yapabilir. Muhtemelen sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Sıralamam iki, yedi ve beş yedinci koşu için. sekizinci koşuda bölünen meydanın diğer ayağı on bir tay bin altı yüz metre çim pistte hayatlarının ilk birinciliği için mücadele verecekler. Ee, diğer alternatif tekim de burada olacak. O da bir numaralı Boğaz Çocuğu Ahmet Çelik idaresinde e, tek yazılabilir. E, son koşusunu buradaki e, rakipleriyle birlikte koştu. Dünya Kralı, e, Gökkara, Evin Evin ve on bir numaralı Vakit'le birlikte koşmuştu. O gün Ahmet Çelik Evin Evine e, biniyordu ve ikinci oldu Evin Evin. Boğaz Çocuğu beşinci kalmıştı o yarışta. Ama oldukça şanssızlıklar yaşamıştı. Son düzlükte özellikle en dışarı açıldı. E, yanındaki taya çarptı. E, yani bir türlü e, gerçek gücünü sahaya yansıtamamıştı. Bugün için e, Ahmet Çelik e, tercihiyle e, ve takılarında da değişiklik yaptı. Dil bağı ilave edildi takılarına. Bir şanssızlık yaşamaz ise uzayan mesafede bir numaralı Boğaz çocuğunun kazanıp meydandan çıkmasını bekliyorum. Alternatif tek diyorum arkadaşlar. Yanına at yazmak isterseniz e, altı numaralı Özerdem. E, o da üç kere koştu. beşinci ligde kaldı. Son koşusu İstanbul'da e, bir tık daha sert grupta, daha iyi grupta koşup yakın ara beşinci ligde bitirdi. Bugün için yine şanslı bir safkan. on numaralı Evin Evin sürekli tabelada geziyor. Sonra dokuz numaralı Elif Nurgül ve iki numaralı Dünya Kralı da yine şanslı olabilecek bir taylar. Dediğim gibi bir numaralı Boğaz çocuğu çok tutuyorum. Tek de yazabilirsiniz. Ya bu buradaki biri yahut da beşinci koşuda beş numaralı Dulat dedik veya ikisi de tek dediğim gibi bugün programın üstünde en fazla tuttuğum safkanlar. Ve son koşuya geçelim. Ankara'da dokuzuncu ve son koşu akşam altıda başlayacak. dört yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metre çim pistte koşacakları handikap on dört koşu. dört at yazdım değerlendirmeme. İlki Müslüm Çelik idaresindeki yedi numaralı Başkasap. Sonra üç numaralı Yakup Beyli ki son yarışı grup üç, ölçü almamak lazım. Bugün İşman Çizik'le burada kazanabilir. Sonra dokuz numaralı Sufle ve son olarak da on altı numaralı Azat diyeceğim. Yeni formasıyla ikinci kez sahaya çıkıyor. Buranın sürprizini yapabilir. yedi, üç, dokuz ve on altı sıralamam olacak. Tabi burada beş numara var Ufuk Baba. Çok formda ama yazmadım şablonuma, yani son yarışlarına bakıyorum. Diyarbakır, Adana, Şanlıurfa, Elazığ, İstanbul, Kocaeli, Bursa. Yani bütün e, hipodromları gezdi. Dolayısıyla bir yorgunluk olduğunu düşünüyorum. Yazmadım şablonuma. E, yani beş sıralı beşli bahis var. beşinci at yazacak olsam da Ufuk Baba olur. Ama altılı için e, şablonuma yazmadım dediğim gibi. yedi, üç, dokuz ve on altı olacak son koşudaki sıralamam arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.